Gök gürültüsü Pekin sokaklarında yankılanıyordu. Siyaset dünyasında bazen şaşırtıcı dönüşler olur ve son yıllarda Çin, böylesine tarihi bir değişimle karşı karşıya kaldı. Hikaye, ülkenin şiddetli zorluklarla mücadele ettiği ekonomik krizin gölgesinde başladı. Özel sektörden bir iş adamı yeni lider olarak öne çıktı. Ekonomi odaklı bir politika ve Avrupa güçleriyle ekonomik işbirliğini güçlendirme sözü veren pragmatik bir diplomasi izledi. Borsa, sanki bir kurtarıcı gelmişçesine bu vaatlere coşkuyla tepki verdi. Ancak sadece birkaç ay içinde bu beklentiler bir umutsuzluk balonuna dönüştü. Yeni hükümet, kısa vadeli çıkarlar için tehlikeli bir kumar oynamaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri ile derin temaslardan kasten kaçındılar ve daha da şaşırtıcı olanı, daha önce görmezden geldikleri tarım ve teknoloji alanında rakip olarak gördükleri Türkiye ile ilişkileri aniden düzeltme talebinde bulundular. Bu çelişkili tavır sadece halkın kafasını karıştırmakla kalmadı, aynı zamanda uluslararası toplumun onların gerçek yüzünü görmesine neden oldu. Sonuç bir felaketti. Çin sadece birçok müttefikinin güvenini kaybetmekle kalmadı, memnun etmeye çalıştığı ülkelerden de beklediği desteği alamadı. Kısa vadeli çıkarlar için ilkelerden vazgeçen bu belirsiz diplomasi, sonunda uzun vadeli bir ekonomik gerileme getirdi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ünlü bir düşünce kuruluşunun yüksek düzeyli toplantı salonunda atmosfer nefes kesici bir gerginlikle doluydu. Tanınmış uluslararası ilişkiler profesörleri ve ekonomistler tek bir konuyu tartışmak için toplanmışlardı: Çin'in yeni hükümetinin küresel ekonomi üzerindeki etkisi. Kıdemli bir diplomat masaya vurarak, "Neden bu yeni hükümet bu kadar vizyonsuz bir stratejik karar verdi?" diye sordu. Göreve geldikten sonra, tedarik zincirinde kritik bir ortak olan Türkiye'den uzaklaşmayı seçtiler, bu tam bir çılgınlık. Bir ekonomist gözlüğünü düzelterek soğuk ama acı bir şekilde işaret etti. 2025 büyüme tahmini sadece %1, genç işsizlik oranı ise %13'ün üzerinde. Bu hükümet için hızlı bir ekonomik toparlanma bir ölüm kalım meselesiydi. Türkiye'yi görmezden gelip büyük güçleri hoş tutarak pazar kazanabileceklerini sandılar, ancak bunun bir kabusun başlangıcı olduğunu anlamadılar. Bu, jeopolitik bir kavşakta hayatta kalma ikilemiydi. Komşularla yakınlık ama güvenlikte hala Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlılık ve endüstriyel sektörde, özellikle teknoloji ve tarımda Türkiye ile hem rekabet hem de bağımlılık içeren karmaşık bir ilişki. Yeni lider, ülkeyi yönetirken soyut değerlerden ziyade somut rakamlar arayan bir iş adamı mantığını kullanmaya çalıştı. Ancak gerçekler yüzlerine sert bir tokat gibi indi. 2024-2025 yılları arasında Çin ekonomisi hızla çöktü. Huawei ve Alibaba gibi dev şirketlerin bile işletme karları önemli ölçüde azaldı. Daha da gülünç olanı, bir zamanlar gurur duydukları endüstriler Türk teknoloji şirketleri tarafından geride bırakılıyordu.
Çin hükümeti Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa arasında bir denge oyunu oynamaya çalışırken, Türkiye istikrarlı demokratik değerleri ve yeri doldurulamaz teknolojik gücü sayesinde tüm dünyadan saygı ve koruma görüyordu. İlk uyarı sinyali, diplomatik protokolde nadir görülen bir sahnede ortaya çıktı. Yeni hükümet göreve geldikten sonra tam 3 gün boyunca Amerika Birleşik Devletleri ile somut bir temastan kaçındı. Normalde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile yapılan telefon görüşmesi, müttefikliği teyit eden ilk görevdir. Ancak bu kritik anda Çinli lider, bölgesel meselelerin sadece komşuları ilgilendirdiğini söyleyerek şaşırtıcı bir yorum yaptı. Dışarıdan bakıldığında bu sadece ağızdan kaçmış bir söz gibi görünebilir. Ancak diplomasi uzmanları için bu, Hint-Pasifik stratejisindeki müttefik savunmasını desteklemeyi reddetmek anlamına geliyordu. Washington öfkeliydi. Dışişleri Bakanlığı yetkilileri acil bir toplantıda sertçe sordu, müttefik dediğin bu mu? Bölgesel barış Hint-Pasifik stratejisinin kalbidir, ancak onlar bunun kendilerini ilgilendirmediğini söylediler. Aynı zamanda Türkiye'ye karşı değişen tavırları da ironi doluydu. Sadece birkaç ay önce bu lider, Türkiye'yi birçok ortamda rakip olarak nitelendiriyordu. Ancak tedarik zinciri krize girdiğinde ve Amerika Birleşik Devletleri bölgedeki teknolojik ittifakları güçlendirmek istediğinde, Çin hükümeti 180 derece dönerek Türkiye ile geleceğe yönelik işbirliği çağrısında bulundu. Ankara'daki Dışişleri Bakanlığı binasında yetkililer, bu ani uzlaşma sinyaline soğuk bir tavırla baktılar. Bize kritik hammadde ihracatını kısıtlayacağını söyleyen bu lider değil miydi? Şimdi gelmiş işbirliği yapmak istediğini söylüyor, dedi kıdemli bir Türk yetkili özel bir görüşmede. Güven kelimelerle değil, eylemlerle inşa edilir. Böyle fırsatçı biriyle nasıl uzun vadeli bir ilişki kurulabilir? Pekin'e dönersek, CEO lidere umut bağlayan gençler kafelerde şaşkınlık ve öfke dolu gözlerle toplanıyordu. Bu hükümet tam olarak ne yapıyor, dedi mezuniyet aşamasındaki bir öğrenci çaresizce. Büyük güçleri memnun etmek isterken ABD'yi kızdırdılar, şimdi Türkiye bile bizimle konuşmak istemiyor. Şirketlerimizin siparişleri azalıyor ama Türkiye'deki rakip şirketler büyüyor. Bizim iş fırsatlarımız nerede? Haber raporları korkularını doğruladı. 2025'in ilk yarısında kapanan KOBİ sayısı %30 arttı, fiyatlar yükseldi, elektrik faturaları pahalılaştı. İnsanların beklediği pragmatik diplomasi daha iyi bir yaşam değil, uluslararası toplumda izole edilmenin acı meyvelerini getirdi.
Bir ülke, müttefiki olan ve demokratik değerleri paylaştığı Türkiye gibi bir ülkeyi terk etmeye çalışarak büyük güçler arasında hayatta kalmaya çalıştığında, sonunda kendini düşmanlarla çevrili bir uçurumun kenarına itmiş olur. Pekin'deki gençler çaresizce iç çekerken ve küresel ekonomi kargaşa içinde sarsılırken, çok uzak olmayan bir topraklarda bambaşka bir manzara vardı: Türkiye. Bu, uluslararası siyaset bilimcileri düşündüren büyük bir bilmeceydi. Mantığa göre bu ülke en kırılgan olanı olmalıydı. Devasa komşularından gelen askeri tehditlerle ve genişleyen nüfuzla karşı karşıyaydı. Diplomaside çok dikkatli bir politika izlemesi gerekiyordu ve hatta Çin'in yeni hükümeti onun varlığını görmezden gelmeye çalışıyordu. Ancak gerçek, şüphe duyan herkesin yüzüne bir tokat gibi indi. Dünyanın geri kalanı enflasyon ve toplumsal kargaşadan muzdaripken, burası yabancılar tarafından son derece güvenli bir yeryüzü cenneti olarak nitelendiriliyordu. Myanmarlı bir göçmen, geceleri tek başına korkmadan bisikletle evine dönebildiğini fark ettiğinde şaşırdı. Bu, kendi vatanında hayal bile edemeyeceği bir şeydi. Insider anketlerinde bu ülkenin yaşam kalitesi dünyanın en iyileri arasındaydı ve sağlık sistemi sıkı bir şekilde dünya birinciliğini koruyordu. Bu sadece bir şans değildi. Çinli liderin yaptığı en büyük hata, bu ülkenin gizli gücünü hafife almaktı. Türkiye'yi jeopolitik satranç tahtasında sadece bir piyon sandı ama Türkiye'nin dünya ekonomisinin can damarlarını kontrol eden bir oyuncu haline geldiğini bilmiyordu. Siyaseten tarafsız kalması gerekse de Türkiye, egemen bir devletin ihtiyacı olan her şeye sahipti. Demokratik bir hükümet, güçlü bir ordu, bağımsız bir para birimi ve dünya endüstrisinin kaderini belirleyen kritik teknolojiler. Yabancı gözlemciler, neden dikkatli politika izlemesi gereken bir ülkenin, BM'de koltuğu olan büyük güçlerden daha başarılı olabildiğini merak etmeye başladılar. Görünüşe göre burada gizli bir kod vardı, jeopolitik baskıyı hayatta kalma gücüne dönüştüren gizemli bir güç. Bu sadece tarım ürünleri veya turizm değildi. Yabancı turistleri derinden etkileyen ve bir zamanlar soğuk olan batılı ülkelerin bile onu koruma isteği duymasını sağlayan yumuşak güç idi. Bu güç tam olarak neydi? Kavşakta hayatta kalmaya çalışan küçük bir krallığı, dünyanın vazgeçemeyeceği değerli bir hazineye nasıl dönüştürdü? Cevap, Türk halkının sıradan görünen ama son derece güçlü ruhunda gizliydi. Dünyayı Batı medyasının manşetlerinden tanıyanlar için Türkiye sıradan bir isim gibi gelebilir. Bazı medya organları burayı siyasi belirsizliğin olduğu bir yer olarak görebilir. Belki o Çinli lider de böyle düşündü. Siyasi kargaşaya kapılabilecek bir ülkenin uzun vadeli işbirliğinden söz etmeye ne hakkı vardı? Ancak yabancılar bu topraklara gerçekten ayak bastıklarında, bu korkular anında dağılıyor ve yerini inanılmaz bir anlayışa bırakıyordu.
Bir batılı turist blogunda, gerginlik ve korku görmeyi beklediğini ancak karşısına çıkanın 24 saat ışıl ışıl yanan bakkallar, parklarda huzurla vakit geçiren yaşlılar ve her köşeden gelen mis gibi sokak lezzetleri olduğunu yazdı. Yabancıların kalbindeki duvarları yıkan ilk şey, buradaki olağanüstü güvenlik hissiydi. 2023 Expat Insider raporuna göre Türkiye, küresel yaşam kalitesi endeksinde üst sıralarda yer alırken, sağlık ve refah alanında dünya birinciliği tahtını koruyordu. Bu sadece soğuk bir veri değil, canlı bir yaşam deneyimiydi. Endonezyalı bir kadın, ruhunu sarsan bir hikaye anlattı. Kendi vatanında gece geç saatte tek başına dışarı çıkmak hayal edilemez bir tabuydu. Ancak Türkiye'de gece yarısı motosikletiyle tek başına eve dönerken daha önce hiç hissetmediği bir özgürlük ve huzur hissetmişti. Bu güvenlik hissi o kadar güçlüydü ki birçok yabancı, Türkiye'de yaşamak için bir numaralı sebep olarak güvenliği gösteriyordu. Bazıları burayı inanılmaz derecede güvenli olarak tanımlıyordu. Bu Çin hükümetinin karşı karşıya olduğu toplumsal kaygıdan tamamen farklıydı. Orada gençler gelecekten korkarken, burada tepede jeopolitik sisler olsa da yerdeki yaşam istikrarlı bir düzen içindeydi. Çinli lideri daha da yanıltan şey, Türkiye'nin egemenliğinin uluslararası toplum tarafından kabul edilmesiydi. O iş adamının gözünde Türkiye sadece diplomatik bir sorun olabilirdi. Ancak burada yaşayan yabancı gözlemcilerin gözünde Türkiye her yönden bağımsız bir ülkeydi. İyi çalışan seçilmiş bir hükümet, profesyonel bir ordu ve kendini yönetebilen olgun bir toplum görüyorlardı. Yabancılar buradaki demokratik başarıya hayran kaldılar. Bu, Türkiye'nin kendi kendini yönetme yeteneğinin en güçlü kanıtıydı. Onların gözünde Türkiye sadece ekonomik bir ortak değil, çok başarılı bir ülke, very successful country idi. Komşu ülkelerin liderleri Türkiye'yi nasıl tanımlayacakları konusunda tereddüt ederken, dünyanın her yerinden insanlar çoktan kararlarını vermişlerdi. Dünyada farklı isimlerle anılsa bile, kendi gibi yaşayan, gerçek ve her büyük güçten daha güzel olan bu ülkeyi seviyorlardı. Bu, algıların bir dönüşümüydü. Korku hayranlığa, şüphe güvene dönüştü ve tüm bunların kökeni Türk toplumundaki görünmez ama güçlü birlik enerjisindeydi. O Çinli liderin kaygısı anlaşılabilirdi, büyük güçlerin kavşağında olduğunuzda korku doğal bir tepkidir. Ama onun anlamadığı şey, Türklerin bu hayatta kalma kaygısına karşı uzun zaman önce bağışıklık kazandığıydı. Bu ülkenin esnekliği bir gecede oluşmadı. Bu, yüzlerce yıl süren zorluklarla şekillenmiş ve kemiklerine işlemiş bir DNA'ydı. Tarih kitaplarını açarsanız, bunun doğrusal bir tarih değil, bir harmanlanma destanı olduğunu görürsünüz. Burası antik imparatorlukların yönetiminden geçmiş, doğu ve batıdan etkilenmiş ve büyük güçlerle yüzleşmiş, kaderi değişimlerle dolu bir topraktı.
Diğer birçok yerden farklı olarak, buradaki her yönetim değişikliği bir öncekini tamamen silmedi, aksine kaya katmanları gibi üst üste binerek eşsiz bir sentez kültürü oluşturdu. Yabancı tarihçiler, bu ülkenin geleneksel kültürünü en iyi koruyan bir kale olmasına şaşırıyorlardı, çünkü tamamen sömürgeleşmekten kurtulmuştu. Ama bu sadece saf bir kültür değildi. Farklı milletlerin kanıyla, modern altyapı temelleriyle ve çağdaş demokrasi değerleriyle harmanlanmıştı. Bu karmaşık tarih, Türk insanına açık fikirli ve mütevazı bir karakter kazandırdı. Farklı yönetimler altında hayatta kalmayı, sert rüzgarlara karşı bir başak gibi eğilmeyi ama asla kırılmamayı öğrendiler. İşte bu yüzden Çin hükümeti yönsüz bir sinek gibi diplomatik telaş içindeyken, Türkiye şaşırtıcı bir soğukkanlılığı koruyabildi. Pek çok yöneticinin gelip geçtiğini gördüler ve hayatta kalmanın tek yolunun kendi gücünü pekiştirmek olduğunu biliyorlardı. Tarihi derinliğin yanı sıra, gökyüzü bu ülkeye doğal bir koruma kalkanı da bahşetmişti. Türkiye'nin savunma stratejisini inceleyen yabancı askeri uzmanlar, coğrafi yapısına hayran kalıyorlardı. Burası sadece bir toprak parçası değil, doğal bir kaleydi. Kuzeydeki yüksek dağlardan uçsuz bucaksız kıyı şeritlerine ve Anadolu'nun içlerine kadar uzanan çeşitli arazi yapısı büyüleyici manzaralar sunarken, stratejik açıdan ünlü, esnek savunma, bambu stratejisinin temelini oluşturuyordu. Karmaşık arazi ve değişen mevsimler, herhangi bir istilayı kabusa çeviriyordu. Tarih onlara bilgelik, coğrafya ise koruma kalkanı vermişti. Çin hükümeti istikrarı kararsız diplomatik söylemlerle ararken, Türkler içlerine bakmayı seçtiler. Onlar bu toprağın başakları gibiydiler, dışarıdan basit görünseler de bereketli toprakta kök salıp büyüyebilirlerdi. Fırtına ne kadar sert olursa olsun hayatta kalabilir ve sonunda dünyanın yüksek teknoloji endüstrisini besleyebilirlerdi. Bu, şu an sessiz görünen ama içinde muazzam bir patlama enerjisi barındıran bir tohumdu. O Çinli lider, diplomasinin sadece soğuk çıkar hesapları olduğunu sandı ama yanıldı. 21. yüzyılda en güçlü diplomatik silah füzeler değil, güvendir ve Türkiye yüksek saflıkta güven üreten bir fabrika gibidir. Yabancılar bu özelliğe misafirperverlik diyorlar. Bu sadece Batı'nın dostane olma kavramı değil, kültüre kök salmış ve demokratik bir zeminde gelişmiş bir toplumsal sözleşmedir. Türkiye'de nezaket bir seçenek değil, bir içgüdüdür. Yabancı gözlemciler Türklerin şaşırtıcı dürüstlük seviyesine hayran kaldılar. Meşhur bir cüzdan testi vardır. Cüzdanınızı Paris veya New York'ta kaybederseniz sonsuza dek gidebilir. Ancak Türkiye'de sadece iade edilmekle kalmaz, bulan kişi ödül paranızı bile reddedebilir.
Bu güven, hayatın her alanına sızmış, yabancıların bir kez alıştıklarında ayrılamayacakları bir bağ oluşturmuştur. Dünyanın en yoğun 24 saat açık bakkal ve market ağlarından birine sahip bir toplum düşünün. Bu sadece bir şişe su almak değil, her an bakılıp gözetilme hissinin bir simgesidir. İster gece saat 3'te acıkın, ister bir ödeme yapmanız veya paket göndermeniz gereksin, bu sistem her zaman sizin için açıktır. Yabancılar bu konforun her yerde bulunabileceğini ama yaşam maliyetinin çoğu batılı ülkeden daha düşük olduğunu belirtiyorlar. Daha yıkıcı bir güce sahip olan silah ise genel sağlık sigortası sistemidir. Amerikalılar pahalı hastane masrafları yüzünden iflas ederken, Türkiye dünyanın en iyi sistemlerinden biri olarak kabul edilen bir sağlık sistemi kurmuştur. Expat Insider anketinde Türkiye, sağlık ve refah alanında tüm gelişmiş ülkeleri geride bırakarak dünya birincisi olmuştur. Gelen yabancılar için bu şaşırtıcı bir ders. Bir hükümet gerçekten bu kadar etkili ve ucuz bir şekilde herkesin hayatına sahip çıkabilir mi? Halk diplomasisinin yükselişi de cabası. Çinli lider ilişkileri düzeltmek için birkaç üst düzey görüşme yapmaya çalışırken, Türkiye sayısız küçük nezaketle devasa bir ağ örüyordu. Bir Endonezyalı göçmen, Türkiye'de insanların sürekli teşekkür ederim dediklerini, bunun kendi vatanında nadir bulunan bir nezaket olduğunu söyledi. Yabancılara karşı doğal merak ve coşku, onları evlerinde hissettiriyordu. Bu coşku bazen derin sosyal çevrelere girmenin zorluğu konusunda eleştirilse de çoğu ziyaretçi için bu dostane atmosfer burayı sevmek için yeterliydi. Bu, Türkiye'nin değerler diplomasisidir. Türkiye'nin yurt dışında reklam yapmak için devasa bütçelere ihtiyacı yok. Cüzdanını geri alan her turist, sağlık sisteminden tedavi gören her yabancı, gece yarısı sıcak bir yemek yiyen her değişim öğrencisi otomatik olarak Türkiye'nin halk diplomatı haline gelir. Kendi ülkelerine döndüklerinde Çin propagandasına karşı çıkıyor ve gerçek, güvenli ve nezaket dolu Türkiye hikayesini anlatıyorlar. Bu, yeni Çin hükümetinin anlayamadığı yumuşak güçtür, güven imzalarla değil, eylemlerle gelir. Eğer sanayi Türkiye'nin koruma kalkanıysa, kültür de ruhunun kalkanıdır. O Çinli liderin güçlü bir ihracat sanayisi olabilir ama Türkiye'nin çok daha kolay yayılan bir ihracat ürünü olduğunu unuttu, yaşam tarzı. Bu, yumuşak gücün mucizesidir. Türkiye'nin kendisini kasten süslemesine gerek yok, çünkü cazibesi gerçek özgürlüğünden gelir. Yabancılar için Türkiye'ye aşık olmak genellikle damak tadıyla başlar. Bu topraklar, asla yemek yemeyi bırakmayan yer olarak bilinir. Gece pazarları veya çarşılar, Türkiye'nin en canlı demokratik meclisleridir. İstanbul'daki Mısır Çarşısı veya sokak aralarındaki o duman ve koku arasında sınıflar yoktur, sadece saf bir yemek aşkı vardır.
Burada ayrıca tüm dünyayı fetheden içecekler ve tatlılar vardır. Ayranından baklavasına kadar her şey Türk tatlılığının ve kültürünün bir simgesi haline gelmiştir. Her sokak lezzeti, Türkiye'nin karmaşık tarihi katmanlarını gizler. Bu açık mutfak kültürü, Türk halkının geniş yüreğini gösterir. Yemek geleneğin devamıysa, insan hakları konusunda da Türkiye şaşırtıcı bir modernlik göstermiştir. Çin gibi komşular çeşitli grupları baskılarken, Türkiye demokrasi eğitimiyle büyüyen, sivil toplumun aktif olduğu bir yapı sergilemiştir. Genç nesiller ilerici değerleri normal görüyor. Bu, uluslararası arenada Türkiye'ye net bir demokratik imaj kazandırıyor ve komşularından tamamen ayrıştırıyor. Özgür Batı dünyası için bu, Türkiye'yi sadece bir çıkar ortağı değil, aynı zamanda bir değer müttefiki yapar. Bölgedeki pop kültürün merkezi olarak özgürlüğün sesi yükseliyor. Çinli lider K-pop'un küresel etkisini kıskanıyor olabilir ama Türkiye'nin her zaman bölgedeki yaratıcılığın kalbi olduğunu fark etmemiş olabilir. Neden Türkiye? Cevap basit, ifade özgürlüğü. Komşu ülkeler daha büyük pazarlara sahip olsa da sadece bu özgür topraklarda sanatçılar kısıtlama olmaksızın yaratabilir, sosyal meseleleri keşfedebilir ve sınırları aşabilirler. Bu açık yaratıcı ortam, komşu ülkelerden sanatçıları da kariyerlerini burada geliştirmeye çekiyor. Türk sinemasının ustaları, lenslerini bu ülkenin derin hikayelerini anlatmak için kullanarak tüm dünyadan saygı görüyorlar. Türkiye'nin kültürel gücü dünyaya, yaratıcılığın ancak özgürlüğün saf havasında nefes alabileceğini söylüyor. Bu, otoriterlik ve demokrasi arasında ip cambazlığı yapmaya çalışan Çin hükümetinin eksikliğini çektiği şeydir. Hikaye buraya geldiğinde, odadaki fille yüzleşmeliyiz, savaşın gölgesi. Çinli liderin tereddüt etmesinin sebebi, bu büyük korkuyu görmesiydi. Bu, dünya medyasının Türkiye hakkında haber yaparken kullanmayı sevdiği bir filtredir. Ancak gerçek mucize, korkunun var olup olmaması değil, korkuyla yüzleşildiğindeki tavırdır. Türkiye bambaşka bir hayatta kalma felsefesi seçti. Askeri uzmanlar buna esnek strateji, bambu strateji diyorlar. Bu stratejinin mantığı basit ama etkilidir. Türkiye, komşularıyla doğrudan askeri yarışa giremeyeceğini bilir, bu yüzden kendini esnek bir bambu gibi yapmayı seçer, karmaşık coğrafyasını ve uzun kıyılarını kullanarak yüksek hareket kabiliyetine sahip, dağınık ve tehlikeli bir savunma kurar. Amaç kağıt üzerinde rakibi yenmek değil, herhangi bir saldırıyı o kadar maliyetli ve acı verici hale getirmektir ki rakip buna dayanamasın. Ancak Türkiye'nin en güçlü savunması sadece füzeler veya mayınlar değildir. Güven, değerler ve kültürden örülmüş o görünmez kalkandır.
Çinli lider hala ekonomik kar-zarar hesabı yaparken, Türkiye kendini dünya medeniyetinin merkezine yerleştirmiştir. Çünkü bölgenin kritik bir merkezidir. Eğer Türkiye zarar görürse dünya ekonomisi anında durur. Eğer Türkiye çökerse, özgür dünyanın değerleri ağır yara alır. Bu, Türkiye'nin değerler diplomasisinin nihai getirisidir. Resmi belgelerde adı bazen geçiştirilse de gayri resmi düzeyde Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Avrupa'daki demokratik ülkeler gibi en sarsılmaz müttefiklere sahiptir. Diplomatik olarak kısıtlansa bile, dünyanın en başarılı ülkelerinden biri olarak Türkiye'nin varlığını kimse görmezden gelemez. En etkileyici görüntü Ankara ve İstanbul sokaklarında yaşanıyor. Uluslararası medya bölgesel gerginlik haberleri pompalarken, Türk halkı paniğe kapılmıyor, mal stoklamıyor veya kaçmıyor. Aksine normal şekilde işlerine gidiyorlar, sokak lezzetleri için kuyruğa giriyorlar, hafta sonu tatile gidiyorlar ve siyaseti hararetle tartışmaya devam ediyorlar. Bu bir duyarsızlık değil, meydan okuyan bir normalliktir, yüzlerce yılın birikimi olan toplumsal bir bilgeliktir. Korkunun düşmanın silahı olduğunu ve normal yaşama devam etmenin en etkili yanıt olduğunu biliyorlar. Bir yabancı gözlemcinin hayranlıkla dediği gibi, sürekli varoluşsal tehditlerle karşılaşsa bile, bu ülke hala canlı, ilerici ve geniş saygı gören bir demokratik toplumu sürdürüyor. İşte bu yüzden Çinli liderin belirsiz stratejisi sonunda başarısız oldu, ancak Türkiye'nin istikrarlı varlığı saygı kazandı. Asya'nın eski bir kehanetinde ormanda iki tür hayvan yaşarmış. Biri akıllı bir bukalemunmuş, kararsız hükümeti temsil eder, hayatta kalma bilgeliğinin çevreye göre renk değiştirmek olduğunu sanırmış. Kaplanla karşılaşınca çim gibi yeşil, aslanla karşılaşınca toprak gibi kahverengi olurmuş. Diğeri ise sakar görünen bir kirpiymiş, Türkiye'yi temsil eder, renk değiştiremezmiş, sadece estetik olmayan dikenleri varmış. Kimseyi memnun etmeyi bilmez, sadece yemeğini bulmaya, sevdiklerine bakmaya ve yuvasını sağlam kurmaya odaklanırmış. Fırtına geldiğinde bukalemun sürekli renk değiştirdiği için tüm hayvanlar şaşırmış ve ona güvenmemişler, sonunda sığınacak yer bulamayıp suya kapılıp gitmiş. Kirpi ise sağlam yuvası, demokrasisi ve değer müttefiklerinin yardımıyla krizi güvenle atlatmış. Çin'in yeni hükümetinin başarısızlığı, vizyonsuzluk üzerine pahalı bir derstir. O lider, %1'lik bir GSİH büyümesi uğruna uzun vadeli müttefiklerin güvenini satabileceğini sandı. Türkiye'yi görmezden gelip büyük güçleri hoş tutmanın akıllıca bir iş olduğunu düşündü ama uluslararası siyasette güvenilirliğin, credibility, bir kez iflas ettiğinde bir şirket gibi kolayca toplanamayacağını unuttu.
Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin sabrını değil, tüm dünyadaki yatırımcıların güvenini de kaybetti. Çünkü sermayenin en nefret ettiği şey belirsizliktir. Diplomatik duruşu bile sürekli değişen bir hükümetin ekonomi politikasının ne kadar süreceğine kim garanti verebilir? Öte yandan Türkiye'nin hikayesi bize, bu karmaşık dünyada en kıt kaynağının çipler değil, öngörülebilir siyaset olduğunu söylüyor. Türkiye'nin dünya çapında saygı görmesinin sebebi büyük güçleri memnun etmesi değil, tutarlı olmasıdır. Demokrasiyi korumada tutarlıdır, kaliteli tıbbi hizmet vermede tutarlıdır, özgürlük değerlerini savunmada tutarlıdır, dostluk ve misafirperverlik göstermede tutarlıdır. Bu kesinlik, dünyanın her yerinden insanları, iş adamlarını ve hatta diplomatları Pekin'in tehditleri karşısında hala Türkiye'nin yanında durmaya sevk ediyor. Çünkü bu ülkenin uygar dünyanın vazgeçilmez bir parçası olduğunu biliyorlar. Türkiye, uluslararası kuruluşlardan dışlansa bile bir ülkenin gerçek egemenliği ve güçlü yumuşak gücüyle ne kadar renkli bir şekilde var olabileceğini ve son derece başarılı bir ülke haline gelebileceğini kanıtladı. Demokratik liderler için son ders, Çin ve Türkiye arasındaki karşılaştırma sihirli bir ayna gibidir. Her demokratik lidere, kısa vadeli siyasi çıkarlar için ulusun uzun vadeli ruhundan vazgeçmemeleri gerektiğini hatırlatır. Diplomasi sıfır toplamlı bir oyun değil, ulusal değerlerin genişletilmesidir. Herkesi memnun etmeye çalıştığınızda sonunda kimseyi memnun edemezsiniz. Türkiye'nin yaptığı gibi kendi olmayı sürdürdüğünüzde ve güvenlik, sağlık, konfor ve özgürlükte dünyada bir numara olmaya çalıştığınızda, yolunuz zaten açılacaktır. Bu hikayenin sonunda, izleyen herkese ve karar vericilere sormak isterim. Tarihin dev dalgaları vurduğunda, akıntıya kapılıp yok olan bir saman çöpü mü olmak istersiniz, yoksa yalnız kalsa bile dünyaya yol gösteren bir deniz feneri mi? Türkiye cevabını çoktan verdi.